Biraz mesafe bırak, demire bağlayalım.
Hayır hayır siz de siz de Geliyor.
Hayır yok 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 çekme bak.
Polis geliyor. Çıkış yok. Yok bu tarafa kalk gidiyorlar. Arkasına koşuyorum diyor. Polis bu tarafa gidiyor hala. Ya bu tarafa gidiyor.
Koş abi geçiyor oradan.
Ne olacak oğlum ondan sonra senin başına.
Bir kere de patlasa elinde var ya bundan.
Gel abi gel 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 gel. Allah aşkına bir eylem yapalım burada ya. Yok mu bizim kayıp ya?
Oraya yanaşacak
Yakalanmışlar.
Yenişehir'de değil bak.
Ne söyleyeyim?
Ne oldu burada?
Ne oldu biliyor musun kardeşim? Burada bir arkadaşımız arkadaşımız iftar yemeği veriyordu çavuş. İftar bitti, tez, işte masaları falan topladık.
Abi görüşürüz.
Sesler, bomba sesleri. Bir tane adam kalmadı burada kardeşim. Geldik işte.
Abi resmen önümüze attılar ya resmen.
Geldik. Kovaladığımız, kovalayabildiğimizi kovaladık işte bak. on beş yirmi kişi vardı işte bak burada dalgalar bırak, bunları bıraktılar işte. Kaçırdık ha. Atamadılar bunları. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada burada adam gibi üç üç kişi üç kişi dört kişi çıkarsan buraya istediğini yapar.
Adamlar otobüsü yaktılar.
Çık buraya aslan gibi on beş yirmi tane yapabilir. Polisi bizim yanımıza yaktılar ya.
Polis arabasını yaktılar ya bizim.